Merhaba arkadaşlar, ben Gökhan. Bugün sizlere hamburger menü yapımını anlatacağım. Hemen bir kısa örnek göstereyim. Evet arkadaşlar, burada açıyorum. Evet, burada görmüş olduğunuz bir menü ikonu var. Buna tıkladığımda oluşan efekti yapacağız. Şimdi daha fazla uzatmadan lafı hemen başlayalım. İlk önce gerekli dosyamızı oluşturalım. Hamburger diyelim. Ve buraya ne diyelim? Index.html ve CSS kodlarımızı yazmak için bir CSS dosyası ekledik. Şimdi hem normal açalım projemizi hem de Visual Studio'da açalım. Bu arada Visual Studio Code arkadaşlar. Bilmeyeniniz varsa. Şimdi gerekli HTML taglerimi oluşturuyorum. Hamburger menü yapımı. CSS kodlarımızı da açalım. Şimdi arkadaşlar, ilk önce ben şurada göz yormaması için margin ve diyorum. Body'de background color'ı siyah yapıyorum. Color yazı rengini de beyaz yapıyorum. Ve burada CSS dosyamızı çağıralım. Evet, şu anda hiçbir sıkıntı yok. Şimdi arkadaşlar, ilk önce benim menü butonunu oluşturabilmem için bir kapsayıcı divime ihtiyacım var. Div nokta kapsayıcı diyorum. Ben İngilizce terimler şu an için kullanmıyorum. Daha rahat anlayın diye, bilginiz olsun. Şimdi kapsayıcı divimi bir şekillendireyim. Nokta kapsayıcı diyorum. Width pixel 8 pixel. Ben background color değil de border vereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Pixel solid beyaz olsun. Bakalım gelecek mi? Evet, gördüğünüz gibi geldi. Tabi bu burada büyük duruyor. Ben zoom yaptığım için. Bilginiz olsun. Normalde bu kadar büyük değil. Şimdi benim bu divimi ortalamam için arkadaşlar, benim body'ye width 100 height 100 VH demem lazım. Sonra da display flex diyorum. Yani bu esnek artık bu body'nin esnek olmasını söylüyorum. Ondan sonra align items center diyorum. Ve justify content center. Bunu geçen videoda anlattım. Align dikeyde, justify content yatayda ortalıyor.
100 VH yükseklik de arkadaşlar. Ya benim yüksekliğim değişse dahi yani bu yüksekliği alıyor. Ona göre bir ortalama işlemi yapıyor. Bilginiz olsun. Güzel. Herhangi bir sıkıntımız yok. Şimdi bunun içinde benim menü gibi görünmesini sağlayan çizgilere ihtiyacım var. Bir tane. Bunun içine div nokta hamburger diyorum o yüzden. Tabi şu şekilde yazacağım ki bir div olsun. Şimdi burada işlemimiz bu kadar arkadaşlar. Çok fazla işlemimiz yok. Buraya geldim. Nokta hamburger diyorum. Buraya gelip width 80 piksel diyorum. Height 6 piksel. Background color beyaz diyorum. Bakalım geldim. Evet. Gayet güzel geldi. Şimdi bunu ortalayalım. Bunu ortalamak için şurada yaptığımız işlemin aynısını kapsayıcı divimde de yapacağım. Yani bunu ortalamam için, yani benim içindekini, kapsayıcı divimin içindekini ortalayabilmem için arkadaşlar benim bunun üst divine display flex vermem gerekiyor. Yani kapsayıcının içindekileri ortala demem için. Şimdi buraya geldim. Kapsayıcı display flex diyorum. Sen esnek bir divsin diyorum. Sonra align items dikeyde ortala ve justify content center diyorum. Her iki yanında da ortala. Bakın burada gördüğünüz gibi geldi. Tabi burada biraz böyle kare gibi, yani sonuçta böyle dikdörtgen geldi. Ben bunun oval olmasını istediğim için bu divime, oluşturduğum divime border radius 10 piksel diyorum. Bakın gördüğünüz gibi yanlarında bir ovalleşme oldu. Sonra arkadaşlar benim bu çizgiden iki tane oluşturmam lazım. Bir alta bir üstte. Bunun için öncelikle before ve after sahte class'larını kullanmamız gerekiyor. Şimdi onu nasıl kullanacağız? Nokta hamburger 2.2 nokta before diyorum önce, virgül nokta hamburger after diyorum. Önce ve sonra. Burada demek istediğim şu arkadaşlar. Virgül hem bu div'e, yani bu divin özelliğine, hem de buna aynı işlemleri yap diyorum ben. Şimdi buna ilk önce content vermemiz gerekiyor. Yani boş olsun. Yoksa ben buraya deneme yazarsam deneme deneme hem altına hem üstüne yazıyormuş gibi yapacak. O yüzden bunun olmaması için boş diyoruz. Sonra buna da bu hamburgerdeki özelliklerin aynısını veriyoruz. Çünkü aynı şekilde oluşturacağım için, ama bilginiz olsun. Geldim. Şimdi oluştu fakat üst üste oluşturdu arkadaşlar. Yani 3 tane üst üste şu an çizgi var. Şimdi ben diyeceğim ki nokta hamburger before buna konum vermem gerek. O yüzden de buna transform translate, yani y yönünde dikey eksende x koordinatı y koordinatı. Y'de ben bunu 20 piksel yukarı çekeceğim. O yüzden de eksi 20 piksel diyorum. Bakalım geldi mi? Gelmedi. Niye gelmedi acaba? Tabi sürekli böyle bir hatalar olabiliyor. Şimdi bakalım niye gelmemiş olabilir? Çünkü benim burada bir position absolute vermem lazım. Arkadaşlar buna kesinlik vermem gerekiyor. Çünkü ben bunlara eksi ve artı nasıl diyeyim konumlandırma yapabilmem için bunu vermem gerekiyor. Yoksa yapamam arkadaşlar. Yani top left'te mesela nasıl burada değer veriyoruz? Onun için bilginiz olsun. Aynı şekilde ben bunu after'a da yapacağım. After'a diyorum. Ama bunu mesela artı 20 piksel. Yani bulunduğum bu divden 20 piksel aşağıda arkadaşlar oluştur diyorum. Bakın gördüğünüz gibi geldi. Herhangi bir sıkıntı yok. Şimdi burada şöyle bir işlem yapacağız. Çok küçük bir JavaScript kodu kullanacağız. Yani ben buna tıkladığımda bir class ekleteceğim. Mesela diyeceğim ki buraya open class'ını ekle. Mesela açıldığında ne olsun? Ben bunu ekle diyeceğim. Şimdi onun için de arkadaşlar tabi görmek için ilk önce böyle yazalım. Sonra onu sadece eklettirmek kalsın. Şimdi nokta hamburger nokta open olduğunda bakın arkadaşlar şu bu şekilde göründüğünde, yani bu şart sağlandığında, hatta bakın burada üzerine geleyim. Bakın yani hamburger open yazıyor. Tabi burada kapsayıcı open demem lazım. Çok özür dilerim. Kapsayıcı olacak. Kapsayıcı divime open eklendiğinde bana bunları yap diyorum. Yani nokta hamburger before'da ne yapacak? Bir döndürme işlemi yapacak arkadaşlar. Transform rotate diyoruz. Yani döndürme işlemi rotate. Onun için kullanıyoruz. Diyorum ki mesela 45 derece sen bunu döndür. Bakın arkadaşlar direkt 45 derece döndürdü. Aynısını after için de diyeceğim. Buraya after diyorum. Bunu ama bu sefer 45 döndürürsem aynı oranda değişecek, üst üste gelecek. Bunu eksi 45 demem gerekiyor. Tersine çevir ki x olsun. Ve benim bu orijinal divim. Bakın bunlar sahte divlerim. Sahte oluşturduğum divler. Bu orijinal divim. Bunda arkadaşlar burada diyoruz ki nokta kapsayıcı nokta open, yani şu şart sağlandığında diyorum benim hamburger divimi ne yap? Opacity'sini 0 yap.
Tabi opacity'sini sıfır yaptı fakat burada şöyle bir yanlışlık oldu. Bunun background tire color'ını değiştirmem lazım. Transparent demem lazım buna. Bunun görünmemesi için. Yani bu sefer ne oluyor? Yani opacity yapınca tüm hamburger divimi yine kapsadığı için bunlar sahte sınıf olsa dair yine buna bitişik olduğu için yok ediyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi ben dedim ki buna transparent olsun, yani görünmesin 3. divim. Ama bakın şu şekilde bu yokken görünecek. Bakın. Bu eklendiği gibi ilk çarpı oluyor. Bunu da JavaScript ile ekleteceğiz buraya. Şimdi bunu gelelim ekletme kısmına. Şimdi arkadaşlar buraya ilk önce bir JavaScript dosyası oluşturalım. Custom.js özel dosyam diyorum. Bunu benim burada dahil etmem lazım. Script source diyelim. Custom.js. Bunu burada çağırdım. Şu an çalışmayacaktır. Benim burada yazacağım kodlar jQuery kütüphanesine, yani bir JavaScript'in jQuery kütüphanesini kullanacağımız için onu buraya da dahil etmem gerekiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. jQuery CDN. Ben buraya jQuery CDN yazdım. Burada uncompressed, minified, bunlar arkadaşlar sıkıştırılmış mı, sıkıştırılmış olmamış mı onları gösteriyor. Bizim için fark etmez çünkü bunun ilgili içinde bir şey yapmayacağız. Aldım. Bunu üstünde çağırıyorum. Şimdi bilgisayarda kodlar satır satır okunur arkadaşlar. Şimdi eğer ben bunu mesela alta yazarsam önce custom'u okuyacak, sonra bunu okuyacak, hata verir. Önce bunu okuyup sonra buna göre işlem yapması lazım. Bakalım çalışıp çalışmadığını şimdi bir test edelim. Buraya alalım JavaScript dosyamızı. Şimdi buraya diyorum ki ben dolar işareti function diyorum ki benim sistemim hazır olduğunda, yani dosyalarım, tüm her şeyim, buradaki her şey yüklendiğinde diyorum, hata çıkmaması için alert eklendi diyelim ya da başarılı yazalım. Başarılı diyelim. Bakalım gelecek mi? Bakın gördüğünüz gibi burada başarılı yazdı. Şu an herhangi bir sıkıntım yok. Şimdi diyeceğim ki benim şöyle ilk başta görelim. Kapsayıcı, yani şu butonumu kapsayıcı divime tıklandığında diyeceğim buraya open class'ını ekle. Tabi burada tıklanabilir gibi görünmüyor. Bakın burada el işareti çıkmıyor. Onun olması için de benim kapsayıcıya cursor pointer vermem gerekiyor. Bakın şimdi. Bakın gördüğünüz gibi hemen ele dönüşüyor.
Şimdi JavaScript'e geldim. Yine dolar dedim. Burada seçmek için arkadaşlar kullanıyoruz bunu. Nokta kapsayıcıyı, kapsayıcı divimi şunu seç dedim. Nokta on diyorum. Buna click olduğunda diyorum, bana bu fonksiyonu çalıştır. Geldik. Şimdi burada ne yapacak? Open class'ını buraya ekleyecek arkadaşlar. Onu dememiz için de nokta, yine seçiyorum divimi. Nokta kapsayıcı nokta toggle class diyorum. Open diyorum. Bakın şimdi. Bakın gördüğünüz gibi ne yaptı? Benim open class'ımı ekliyor. Hemen inceleden bakalım. Şimdi şuraya dikkat edin. Şuraya. Bakın tıkladığım an open class'ı geldi, çalıştı. Tıklıyorum, yok oluyor. Eski haline dönüyor. Ve bunu efektle yapabilmemiz için arkadaşlar benim hamburgerime transition all diyorum. 5, hatta önce 1 saniye diyelim. Ease diyelim mesela. Bakalım nasıl görünecek. Şimdi arkadaki transparent oldu. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş yok oluyor. Bunu biz 500 diyelim. Hatta 300 ms diyelim ki birazcık hızlı kaybolsun. Bakın. Bu şekilde geldi. Tabi bir de bunlar dönerken benim efekt vermem gerekiyor arkadaşlar. Yani şuraya transition all diyorum, 1s. Yine ease in out olsun bu sefer. Ve aynı şekilde diğerine diyorum. Yani dönerken bu işlemi. Bakın gördüğünüz gibi. Tabi bu 145 değil de mesela 135 dönerse daha fazla dönecek. Daha da güzel bir efekt oluşacak. Bakın şimdi. Gördüğünüz gibi. Hatta biz bunları direkt şeyde verelim. Burada verelim. Ki burada tek böyle döndüğü zaman değil, her zaman yapsın. Geri dönerken de bakın efekt yapıyor. Sanki bir saniye çok oldu ya. Biz bunu 500 milisaniye diyelim. 500 milisaniye daha mantıklı. Bu da direkt yok etsin bence. Efekt yapmasın. Şöyle. Bence çok güzel oldu. Burada tabii saniyelerle falan oynayıp arkadaşlar daha güzel efekt çıkartabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenip destek olursanız, video hoşunuza gittiyse sevinirim. Umarım güzel bir video olmuştur. Bazen takıldığımız yerler oluyor. Bazen anlatamadığımız yerler oluyor. Hata çıkıyor, tekrar bakıyoruz. Yani bunlar için kusura bakmayın. Yani doğaçlama yapıyorum mesela. Hani direkt böyle bir deftere yazıp direkt kodları buraya geçirmiyorum. Bazen düşünmemiz gerekiyor sonuçta yazarken. Nasıl ne çalışacak. Hata çıkabiliyor, karıştırabiliyoruz.
Bunlar oluyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Tekrardan bir üstünden geçelim. Şimdi öncelikle kapsayıcı divimi oluşturdum. Bu kapsayıcı divim benim şu genel divim arkadaşlar. Sonra hamburger dedim. Şu ortadaki çizgiyi oluşturdum. Sonra dedim ki bana bundan iki tane daha lazım menü gibi görünmesi için. Sonra CSS'in before ve after sahte sınıflarıyla arkadaşlar ne yaptık? İki tane daha oluşturduk. Hem başına hem sonuna. Bunlara dedik ki bunları üst üste oluşturuyor tabii ilk de. Sonra dedik ki eksi 20 piksel before'u yukarı çek. Yani bunu eksi 20 piksel yukarı çek dedik. Sonra after alttaki yani şu bunu 20 piksel aşağı indir dedik. Eğer eksi 20 deseydim buna da bu da aynı şekilde üst üste gelecekti üsttekiyle bakın. Şu an bununla üst üste yani. Tabi burada geliyor ama bakın efekt de değişiyor bu sefer. Çünkü ona göre konumlanıyor. Yani burada birazcık yaratıcılık böyle nasıl diyeyim kodlarla oynamaya kalmış aslında. 20 piksel diyorum. Tekrar yeniden aldım. Çünkü menü gibi görünmesi lazım. Sonra diyorum ki benim open diye bir divim oluşacak diyorum burada. Şurada. Bunun şartı sağlandığında diyorum benim bu ortadaki divimi yok et diyorum bakın. Sonra ne diyoruz? Göründüğü zaman, yani eski haline geldiği zaman burada gelmesini söylüyorum. Mesela transform transition diyelim. All diyelim, bunu da 1s ease diyelim. Bu da böyle yavaş yavaş gelsin. Böyle bir efekt olsun. Sonra arkadaşlar diyorum ki yine open şartı sağlandığında bakın üzerine geldiğim zaman kapsayıcı open diyor mesela. Bu şart sağlandığında diyorum benim before'umu yani şunu 135 derece döndür diyorum. Alttakine de aynı şekilde after'a diyorum. Ama bu sefer bunu eksi 135 diyorum. Şimdi aynı çevirirsek üst üste gelecek. O yüzden efekt görünmez. Direkt üst üste çift görünür. Çapraz olması lazım bunun çarpı görünmesi için. Bilginiz olsun. Bence güzel bir video oldu. Daha da lafı uzatmayayım. Umarım açıklayıcı olmuştur arkadaşlar. Ve çok küçük bir JavaScript kodu yazdık. Bunu da hemen es geçmeyelim. Dedim ki benim bütün kodlarım, buradaki kodlarım yüklendiğinde dedim. Kapsayıcı divime, yani ilk önce arkadaşlar benim bütün buradaki kodlarım yüklendiğinde dedim. Bak ağzıma gelmiyor şu an. <laughs> Yüklendiğinde bu fonksiyonu çalıştır. Sonra da dedim ki buraya tıklandığında, kapsayıcı tıklandığında bu sefer de bu fonksiyonu çalıştır dedim. O da arkadaşlar sadece open class'ını buraya yazıyor yani. Kendisi ekliyor. Bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar.